Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte tam tamına 60 tane ölü kutu açacağız. 6 farklı hesaptan arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuzu beğenip ve video hakkındaki fikirlerinizi iyi veya kötü yorumlarda belirtmeyi unutmayalım arkadaşlar. O zaman arkadaşlar hiç lafı uzatmadan hemen açmaya geçelim. Evet arkadaşlar, ilk önce hemen bir dükkanımıza girelim. 60 tane ölü kutumuz var. Bu arada bir günlük hediyeden ben bir totem yapmak istiyorum abi. Tamam, sıkıntı yok. Eğer yüksek sayıda elmas gelirse Cordelius'u alırım bu arada. Çünkü 350 taş fiyatına düşmüş, yani bir gizemli karakter fiyatına. 10 tane ölü kutumuza bastım dostlarım. Bu arada kesinlikle ama kesinlikle arkadaşlar videonuzu beğenirim. 10 tane bastım. Kaç yazdı? 9. Çünkü bir önceki 2 tane free açtığımız ölü kutuda 10'da bir şeyler çıkıyordu. Bakalım burada ne çıkacak. Bu arada arkadaşlar en çok istediğim kostüm Cadı Shelly. 150 taşlık. Ben onu bir tane hesabıma çıkarmıştım. 2 tane ölü kutunun olduğu zaman. Harbi efsoydu. 9 tane yazıyor. 9 tane yazınca da parıldıyor bu arada. Evet, Daryl'ın aksesuar verdi. Zaten ben bunu şeyden alacağım abi. Günlükten, neyse sıkıntı yok. Hemen abi devam ki. 9 yazdı yine. Evet, gaz karakteri çıktı, güzel. Güzel, bir tane süper enderden kurtulmuş olduk en azından. Yani evet, 9'da parıldadı direkt. Abi Daryl'ın bütün aksesuarları çıkardık ya. Bir hızlı hızlı açalım. Aha, 2'de parıldadı. Viking Bull mu? Aa, Bull karakteri geldi. Evet, bu hesap yeni olduğu için bazı karakterler açılmamış. Hatta 16 karakterimiz oldu şu an bu hesapta da. Evet, aha. <gasps> Cordelius çıktı arkadaşlar ya. Efsanevi çıkardık be. Bu hesabımızın ilk efsanevisi be. Yes be. Çok istediğim karakterdi arkadaşlar. Bu karakteri de yakın zamanda 1000 kupa yapacağım. Söz bak. Cordelius çıktı. Şaka mısın sen ya? Yine 9'a parıldadı. Evet, Shelly'nin yara bandı geldi. Aslında keşke ayrı ayrı açabilsek arkadaşlar. Kalan şeyle de hemen Cordelius'u açardım. Yani Cordelius'u bir 9 seviye yapıp yıldız gücü aksesuarı free, yani beleşe getirmeye çalışırdım. Çok istiyordum arkadaşlar Cordelius ve 8 bit geldi, güzel. Güzel güzel güzel. Bayağı bir yararlı arkadaşlar. Daha bundan 50 tane daha açacağız ve bitti. 3600 paramız var dostlar ve şöyle Cordelius karakterini video içerisinde bence yükseltmeyelim. Ben çünkü arkadaşlar bas karakterini kasmayı düşünüyorum. Hiperi falan da yok. Bilmiyorum ya. Bu seriyi yarın arkadaşlar ilk bölümünü izleyeceksiniz. O zaman arkadaşlar bir sonraki hesabımıza geçelim. Evet arkadaşlar, hemen bu hesapla bir dükkanımıza girelim. 10 tane ölüm kutuya bastım. Umarım bu hesaba da bir karakter gelir. Çünkü bu hesaplarda sizlere vermeyi düşünüyorum dostlar. 11 yazdı. Rekor benim şu an rekorum. Bilmiyorum diğer yayıncılar ama. Diğer YouTuber'lar pardon. Bibi karakteri geldi. Ha, zombi Bibi pardon. Devam abi. Genie karakterini çıkardık. Ha, Genie var mıymış bu hesapta? Hiç fark etmedim ya. 10 yazdı yine. Hadi 6'da parıldıyor mu? 5'te parıldıyor mu? Yok. Ha, 3'te parıldadı. Zombrak mı geldi? Yüksek ihtimal evet.
Evet, buradaki ölü kutumuz bitti arkadaşlar. 4321 paramız olmuş, güzel. Yani bu hesapta böyle dostlar. Aslında Crow'un hiper olsa açardık ama bu hesapta da güç puanı sıkıntısındayız. O zaman arkadaşlar hemen bir sonraki hesabımıza geçelim. Evet arkadaşlar, sizlere hemen bu hesabı da göstermek istiyorum dostlar. 3 tane efsanemiz var. Karakterler bu şekilde abi. Hiper seviyesinde bir şeyli, bir de Leon'un var herhalde sanırım. Evet. Hemen abi arkadaşlar dükkanımızda 10 tane şey alalım. Önce ben bir günlük hediyelerini almak istiyorum. Benim düşüncem ama bence uğurlu geliyor olabilir dostlar. Bu hesapta da 3000 altınımız varmış. Güzel. Evet, 10 tane ölü kutumuza tekrar bakalım. Umarım ama umarım bu hesabı efsane verir. Şöyle efsanevi bu hesabımıza 4-5 falan ulaştırırız. Altın da yüksek ihtimalle 6000 veya 4-5000 olacağını düşünüyorum dostlar. Devam. Bir yazdı. Çok iyi, çok iyi. Hadi. Hadi parılda dostum. Evet, 5'te parıldadı. Gaz skin'i mi geldi? Evet. Ürkütücü gaz. Ve Dynamike'ın ürkütücü Dynamike mi? Yok. Çürüyen Dynamike'miş.
Yeah. Everybody knows
Evet, 9'da paraladı ve Mortis'in yıldız gücü çıktı arkadaşlar. Biraz nefesimi tutarak açıyorum. Videoyu da aslında uzun tutmak istemiyorum. Birazcık da böyle seyir halinde bir video olmasını istiyorum arkadaşlar. Onun için çok konuşmuyorum. Sadece ama sadece odaklanıyorum yani. Parıldayacak mı diye. Ve bitti sanırım. Evet. Evet arkadaşlar, o zaman bir sonraki hesabımıza geçelim. Evet arkadaşlar, bir sonraki hesabımızdayız. Bu hesapta da 2200 altınımız ve 31 elmasımız var. Uğurlu rakam. Her karakterler bu şekilde. Çoğularını arkadaşlar, yani çoğu hesapları sizlere hediye etmeyi düşünüyorum. Onun için arkadaşlar kanalımıza abone olun. Videomuzu beğenmeyi, video hakkındaki iyi veya kötü kardeşim fikirlerini de almak istiyorum. Ben de bu şekilde arkadaşlar hatalarımı düzelteceğimi düşünüyorum. Şimdi hemen abi yine 10 tane ölü kutu. Aslında 10 tane ölü kutuyu biriktirip bu arada Juju karakterini deneyebiliriz. Ama herhalde süresi yetmez. Neyse biz açalım arkadaşlar. 9 yazdı bu arada. Ve sonuna parıldadı. El Primo'nun kostümünü verdi. Vampirimo.
that I'm breaking down. Everybody knows I ain't faking now. Everybody knows my heart's vacant now.
Evet, 4'e parıldadı ve Daryl'ın aksesuarını çıkardık. Aha, 2'de de parıldadı ve tik yok. Yengeç tik bu. Ha, tik karakteriymiş, pardon. Evet arkadaşlar. 3'te parıldadı ve Chester çıktı. Abi bu hesaplar, bu Chester Cordelius ne ya? Yeni hesaplar bu arada dostlar. Bu hesabı da Chester karakteri çıkan yani Sakura Skyline hesabını da sizlere hediye etmeyi düşünüyorum dostlar. O yüzden arkadaşlar yani videomuzu beğenip kanalımıza takip ederseniz gerçekten çekilişle verdiğim bu hesaplarda da hepsinde de Brawl Pass ödüllerini toplamış olacağım ve Abi çıkabilir miyiz oyun? Teşekkür ederim. 5200 altınımız var arkadaşlar. Ben abi Chester'ı seviyorum. Ama 400 güç puanımız var işte. Royal Pass'te zaten açmışız. Neyse arkadaşlar altınlar falan dursun. Hesap çekiliş yapacağım zaman arkadaşlar bu hesapları illaki videolardan veya topluluk kısmından duyarsınız. O zaman arkadaşlar bir sonraki hesabımıza geçelim. Evet arkadaşlar şu anda tam olarak ilk yan hesabımdayız ve bu hesapta da Shelly'yi 30 rank yaptım. Yani arkadaşlar Shelly'yi gerçekten 30 rank yapamayan yani veya daha doğrusu 1000 kupa ve tier max kademesine ulaştıramayan arkadaşlarımız varsa videomuzu beğensin. Yakın zamanda da sizlerin karakterlerini veya sizlerle birlikte duo olaraktan kasacağım. Hemen abi bu hesabımıza da girelim. Bu hesapta da 36 karakterimiz var. 2800 altın ve 26 tane de elmasımız var. 400 de güç puanımız var arkadaşlar. Pardon. Mücevherimiz var, evet. Hemen abi 10 tane ön kutuya tıklayalım. Umarım bu hesabı güzel bir efsane verir. Bu hesapta da arkadaşlar Leon, Sandy ve Leon, Sandy, Amber karakterimiz var, evet.
Yeah, she hates me now. I
Arkadaşlar 11 yazdı. 11 yazdı. Güzel abi. Umarım bir güzel bir karakter verirsin. Şu an arkadaşlar iki tane karakter çıkardık. Efsanevi bakımından Cordelius ve Chester karakterler gerçekten güzel. Ve kaçakçı Penny mi? Yok. Raccoon Penny pardon.
made mistakes, but now
Evet arkadaşlar ikinci tik karakterinde yani iki hesabımıza da tik karakterlerini çıkardık. Skyline hesabımız ve Sakura hesabına.
I don't ever wanna be alone.
7'de parladı ve Clancy'nin yıldız gücü, evet. Bu hesapta Clancy'nin yıldız gücünü almamıştım. Bu hesabı da arkadaşlar sizlere birazdan tanıtacağım. Gerçekten yani bu hesabı da hediye eder miyim bilmiyorum ama çok ileride hediye etmeyi de düşünüyorum gerçekten. Bu hesabı özenerekten seviye verdim yani arkadaşlar. Nita'ya da yıldız gücü çıktı, çok güzel. Seviniyorum bu arada harbi. Birazdan anlayacaksınız arkadaşlar neden sevindiğimi. 200 kredi abi, 200 kredi kaldı Crow açmamıza bu arada dostlar.
I don't really ever feel at home. On my own, in the zone. That's the only way I know.
Evet arkadaşlar bitti ve yine 5800 altına ulaştık. Bu arada arkadaşlar hazırda videodayken ben şu Crow'u elmas bence yeter diye düşünüyorum. Umarım yeter. Yapma abi. Maalesef Crow'u açamayacağız. Çünkü arkadaşlar 26 taş 32 taş istiyor. Ve şöyle de arkadaşlar bütün Brawl Pass'te toplamıştım bu hesapta yani. Baştan uca kadar. Bu arada hemen arkadaşlar size hemen hesabı tanıtayım. Öncelikle bir seviye yapalım bence abi. Hemen bakın arkadaşlar Nita'da yıldız gücümüz var. Bu arada Nita'ya bir aksesuar alacaktım ben. Ayı pençesi mi kalkan mı? Bence ayı pençesi iyi olur bu hesabımıza da. Bu hesapta arkadaşlar eşya çoğunlukla almıyorum. Bakın çoğunlukla eşya almıyorum. Sadece 9. seviye yapıp yıldız gücü ve aksesuarlarını alıyorum. Gerçekten şuna da çıktı. Harbi sevindim abi yani.
Şöyle yani arkadaşlar hemen bir sonraki karakterimiz de Rico yapacaktım zaten. Onun hazırlığı içerisindeydim. Rico'da da bu arada arkadaşlar Elmas Hükümdar Rico kostümümüz var. Hemen bunu da 9. seviye yapalım. Şimdi ben burada arkadaşlar şöyle bir şey var. Ekstradan 230 hasarı istemem. Çünkü yani birazcık daha hızlı olabilir. Çünkü Hyra gibi YouTuber'lar da bunu kullanıyor. Evet, hemen sıfırladık paramızı, güzel. Yani ben bu hesabı seviyorum. Bu arada bu hesapta da 1000 kupaydı zaten. O zaman arkadaşlar hemen ana hesabımıza geçelim. Evet arkadaşlar, namı değer benim Atlı Kovboy, yani ana hesabımdayım dostlar. Bu hesap gerçekten güzel. Özene özene yaptığım bir hesap. Öncelikle arkadaşlar şimdi hemen ben size seviyelerden hiperlerimi göstereyim. Hiperlerim gerçekten çok. Ve 3 tane karakterimizi de bilerek 10 seviye yaptım. Çünkü zaten Draco ile Griff'te bir hiper şarj yok. Ekstradan bir 2800 altın verip de yani zarara girmek istemedim. Surge'de zaten hiper olsa hemen yapacağım. Diğer karakterler de arkadan geliyor dostlar. Yani hesabımız böyle. Hemen enderlik bakımından da size göstermek istiyorum. Enderler max, süper enderler max, destanslar max değil. Gizemler bu şekilde ve Spike, Surge ve Draco karakterlerimiz var. Hemen abi bu hesapta da bir günlük hediyemizi alalım. Uğur getireceğine inanıyorum. 1200 altınımız, evet. 1200, 1300 de abi hiç imkan yok. 1300 altınımız ve 22 taşımız ve 460 mücevherimiz var. Hemen açılıma geçelim. Evet, 10 yazdı. Abi bak bu hesabı bu arada ben şöyle antisi az olan karakterleri çok istiyorum arkadaşlar. Mesela nasıl diyebilirim? Cordelius, Chester, Meg mesela olabilir. Abi Dynamike'ın kostümü geldi bu arada. Çürüyen Dynamike. Neyse sıkıntı yok. Geriye kaldı 9 tane. Evet, 2 de parıldadı ve Lola. Lola güzel. Lola da bu hesapta yoktu. 4 tane karakterimiz kalmış. Ondan sonra destansı karakterleri de maxlıyoruz dostlar.
Feeling low, about to blow back up. I won't ever let the doubt creep in.
Yine 200 mücevher, çok güzel. Bir daha 200 mücevher çıktı ve parıldadı. Meg karakterini çıkardık arkadaşlar. Bir videoda 4 tane efsanevi karakteri çıkardık ya. Dur pardon, 4 müydü? Heyecandan unuttum. Yok 3 tane, evet. Cordelius, Chester, Meg. Bunlar hepsi bir hesap dostum, çok güzel. 1000 kupayı yaparım arkadaşlar. Ve bu hesabı da Meg karakterini çıkardım. Abi ya çok iyi. Umarım arkadaşlar sizler de iyi bir şey çıkarmışsınızdır. Sizler de çıkardığınız karakterleri veya kostümleri yorumlara yazmayı unutmayın dostlar.
Gotta pop a couple more aspirin. I don't think I'll ever let you in. Easier to break it off.
Evet arkadaşlar bu hesapta da abi evet, çok güzel ya. Meg karakterini bu hesaba çıkardım. Buna biraz mutluyum arkadaşlar. 55 karakterim olmuş gerçekten. Şimdi ben öncelikle Meg karakterine seviye vermeden önce seviye yapıp şu hiperleri biraz daha açmak istiyorum. Varsa tabii ki de. Bazı da yokmuş. Bu arada güç puanımız da azmış arkadaşlar. Neyse bu hesapta o zaman bir paramız dursun. Zaten Royal Pass'i açmıştım arkadaşlar. Pardon, Royal Pass hep aklıma gidiyor. Bu Royal Pass'i açmıştım arkadaşlar şöyle. Sadece Plus'ı açmadım. Plus'ına da yani ekstradan bir ücret ödemek istemedim.
O zaman arkadaşlar hemen bir Cordelius'un çıkardığım hesabıma bir geçeyim. Evet arkadaşlar, bu video bence çok güzel oldu arkadaşlar. Gerçekten bayağı bir şey verdi yani oyun sağ olsun. Abi şu Cordelius'e sevindim dostlar. Cordelius aslında seviye verelim. Ama arkadaşlar şimdi şöyle bir şey var. Baz karakterine vereceğim. Çünkü bir önce bir baz karakterini aradan çıkarmak istiyorum. Kaç altınımız kaldı abi? Evet, yetişmiyor altınımız. Bir tane de şu, evet bunu alırdım. Sersemleten yıldız gücünü ekstradan. Maxlayıp ilerlemeyi düşünüyorum arkadaşlar. Shelly'nin de şöyle bir diğer yıldız gücünü çıkarmaya başardık. Evet arkadaşlar, kanalımızı takip edip videomuzu beğenip video hakkında iyi veya kötü fikirlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Sizler arkadaşlar 10 tane ölü kutudan neler çıkardınız? Yorumlara fikirlerinizi yazmayı unutmayalım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bu hesabın serisini merak edenler varsa yarın videosu yayında olacak. Oradan da bakabilirsiniz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay amigos.